Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Osmanlı Gaming'den herkese merhabalar.
Ben de Mustafa.
Şimdi sizinle video çekeceğiz. Bu videomuz survival olacak. Ama Mustafa yok tabii, bizimle video çekmek istemiyor.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar hemen bir kit tamir ormancı alalım arkadaşlar.
Ee, başka ne alacağım?
Hemen bir güzel güzelce bir evimizi yap.
Kalk diyeceğim.
Güzel.
Lan bir şey diyeceğim.
Ne? Bir şey diyeceksin ki.
Geleyim. Geleyim mi?
Gel istersen.
Niye? Gelesim yok. Anne ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? Lan dur lan, kamera açmış benim, kamerayı kapattık kamera. Ha tamam buradan.
Arkadaşlar şu an videodayız. Ee,
Evet, başını kemir, yalan söyledi.
arkadaşlar şu an bayağı güzel gidiyoruz. İnşallah burada herif yoktur da bizi kesmez. Tek oynuyorum.
Kanka ben, ben çıkıyorum, ben gidiyorum hadi. İşim var hadi.
Hadi, hadi eyvallah.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Sen kapat.
Sen kapatalım hadi bay bay.
Sen kapat.
Sen kapat.
<laughs> On iki lira.
Anne neyi kapatalım? Osman
Böyle bunu bu, bu videoyu kesin YouTube'a atacağım. Arkadaşlar video yeminle çok komik olacak ya. Arkadaşlar şu anda nedense bir bug olmaya başladı.
Ha, alo.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Alo. Oğlum sesin gelmiyor alo. Kubilay.
Efendim.
Ha?
Efendim.
Oğlum sesin gelmiyor, konuşsana. Kubilay.
He.
Lan oğlum sesin gelmiyor.
Anan.
Lan konuşsana oğlum bak vallahi öldüreceğim ha, sesin gelmiyor ya. Mikrofonuna bak, kırdın kesin ya. Kamerayı da kırmışsın şimdi.
He.
Sesin gelmiyor sesin. Kubilay.
He.
Oğlum sesin gelmiyor la. Lan sesin gelmiyor amına koyayım. Ha, dur, tamam. Konuşsana bir.
Merhaba.
Merhaba ama sesin gelmiyor.
Boş ver.
Vay amına. Gel amına. Oğlum kime şekil yapmıyorsunuz lan. Benim adım. Benim adım işte. Abi çok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim arkadaşım bir manyak.
<laughs> Bir dakika dur amına. Oğlum atma lan bu videoyu. Vallahi diyorum bak harbiden atma orayı. Ya da sen bana at, ben montaj yapayım buna. Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam at bana. Ya da atma boş ver. <laughs> Ya oğlum
Arkadaşlar Arkadaşlar ben az bir şu an videoyu durduracağım.
durdurmayacak, durdurmayacak.
on saat on saat ağaç kesmemi izlemeyin.
He. He.
Ama durdurmayacağım.
Kanka bu videoyu atma. <laughs> Sikerim ben lan, atmayacağım. Atmayacaksın değil mi? Oğlum oturma odasındayım lan. Bak mutfaktaki şeyi aldım. Ee, ne lan bu? Ne masayı aldım amına koyayım. İnternet çekmiyordu oradan. Kendi odamdan. Ben de buraya geçtim amına koyayım.
Hacı şimdi bizim internete birkaç birkaç tane kişi bağlanayım. Şimdi ben bize hani apartmanda oturuyoruz ya.
Ha.
Merdivene geçirler, salak salak videolar açıyorlar, gülüyorlar.
Ha.
Ben anlamayacağım, sanki ben de Wi-Fi'yi kapatıyorum, aha kapattı lan diye bağırıyorlar merdivende.
Ha. Vallahi mı?
Vallahi.
Tamam sen sus o videoyu da atma. Değil mi? Atmayacaksın değil mi?
Bilmiyorum, belki atarım. Atmamı istiyor mu?
Çek çek.
İstiyor mu?
Ne?
Videoyu.
Ne yap ne yapacağım?
YouTube'a atmamı istiyor mu?
Hayır atma.
O yüzden atacağım.
<clears throat> Bence video almadım. Ekran aç lan. Göreceğim. Bence almıyorsun çünkü.
Ama yalan.
Ekran aç. Ekran aç ya amına.
Aha açtım.
<clears throat> Dur bakıyorum. Oha anasını. <laughs> Kanka atma lan. Vallahi atma bak. Oğlum vallahi küserim bak atma.
Tamam.
Atma. Bir ekran açsana.
Montaj.
Ekran aç bir.
Ne oldu?
Ekran aç ekran. Ekran aç. İyi. İyi. Tamam hadi.
Kanka atarım da atarım da şeyleri montajlarım.
Ya bir git sen kim montajcı amına koyayım ya.
Montaj Arda'ya Arda'ya montajlatır gelirim.
<laughs> Ya bir git. Artık Orkun. Ne oluyor lan? Orkun Işıtmak.
Hiç sevmediğim bir YouTuber.
Aynen. Hayır şaka yaptım.
Bence
Bilmiyorum. Orta.
bence en iyisi Enes Batur. Dedi.
Bence en iyisi götür ay.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Baturay abi. Baturay abi. Abi. Abi tamam abi başka bir şey diyemiyorum bu kadar. O esir. Kanka bir de ekran açsana bir şeye bakacağım. Aa köpek havlıyor, sesi geliyor mu? Ses geliyor mu köpeğe?
Yok.
İyi gelmesin zaten. <clears throat> Ekran aç. Aha açtı.
Ekranımı açtım.
Açtı. Ya oha lan. dokuz sekiz P P C o ne lan öyle. Kanka ya video çekme bak. Kapat şunu bak. Hayır diyorum bak. O ne güzelmiş lan F F.
Arkadaşlar bu server baya güzel.
Oğlum onu niye oraya alıyorsun ha? Şuraya alsın bak. Sağ üst köşeye.
Arkadaşlar açıklama bölümüne server'ın I P ile portunu atacağım. Lütfen abone
Yalan yalan. Atma. Atma. Aa, atma atma yalan.
atarsam.
Atarsın.
Arkadaşlar bu benim ilk ilk sesli videom olacak çünkü diğer video iki videoda gazma gibi sesim çıkmadı.
Kanka şu an ekran bok gibi görünüyor biliyor musun? Sen bunu yedi yüz yirmi p atsan şimdi.
Aferin o zaman.
yedi yüz yirmi p atsan ne olur? Şey olur. Ha. Ne olur lan? Bok gibi çıkar. <laughs> Ben dandik anlamışsın sen oğlum valla bak onunla çekmeyin lan.
Nereye çekelim?
Onunla çekme. Bir dakika dur, kaç dakika olmuş? beş dakika. Harbiden bak gerçekten diyorum onunla çekmeyin lan. Hiç iyi değil. Bir de sen nasıl o ağacı toplayamıyorsun lan çocuk. Yazık. O tipe bak. O tip bende olsa derdim. Kapatma. O ne güzel. Oo ne güzel. Kapatma. Ha, tamam.
Kanki yeşil olana kadar çekmeye devam edeceğim.
Oğlum zaten sol altta görünüyor. Görmüyor mu zaman?
Bak abi gözükmüyor.
Oğlum Skype şeyini görmüyor musun?
Ya Skype'dan göre ya Skype zaman
Tamam işte o başladığı zaman başlatsın. Ya sekizinci dakikada kapatırsın. Sıkıntı yok. De oğlum ya ben de gelecektim. Sen ev mi yapıyorsun lan?
he, bir yanları kapatırım. Bir de üstü yaparım. Bakın üç tane odun olmuş mu? Evet. Arkadaşlar şimdi e, bir odundan da e, <laughs> Arkadaşlar Kral Berat yüz yirmi üçün yazdığı mesaja bakın.
Bu hangi server? Şey olan mı? Bir dakika.
Jack Daniels.
Şu I P'si şey olan bekle. Nerede o? Dur lan bulamadım. Nerede oğlum bu? Unturned server. Ha tamam şey buldum.
Arkadaşlar ben böyle bu videoyu e, çektikten sonra hemen peşinden bir video daha çekeceğim.
Ha, onda da onda da ben olacağım. Benimle beraber çekecek.
Evet.
Şu an ben yokum. Evet.
Ve ağaç bizi trolledi. İçinden hiç odun çıkarmadı.
Evet ben yokum ama sesim var. Nasıl içerim? Kanka. Kanka ben kapatıyorum ya. İkinci video çekeceğim de. Burada ha tamam.
Arayayım mı?
Ara, ara beni o zaman.
Tamam.
Tamam. Sen şimdiden sen de kapatmaya başladın çünkü sekiz dakika oldu. Ondan başlattın. Ee, iki üç dakika önce beni aradın. Şu an on dakika falan oldu. Videon kapanacak. Kapat.
Ben trollendim.
Lan kapat.
Ağaç.
Bir dakika dur. Videon kapandı. Az kaldı. Çok az bir şey kaldı. Kapanıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Beğenin, abone olun. Ne yaparsınız yapın, izleyin. Takip edin. Osmanlı Gaming. Bak bir kapandı mı?
Yok kanki kapanmadı.
Vallahi mı? Oğlum var mı lan?
Allah.
Kapan, kapanmış olması gerekiyor.